Bunları da akıllandıracağız. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlayacağım. Bu seride neleri göstereceğiz? Bu seri akıllı ev serisi olacak. Akıllı evi yaklaşık 3 senedir kendi evimde ve yakınlarımın, tanıdıklarımın evinde kuruyorum. Güzel bir bilgi geçmişim var. Bunları sizlere aktaracağım. Burada nasıl bir aktarım olacak? Şöyle yapacağım. Seri olacak. 2 dakikalık videolarla aktaracağım. Bu video sadece bir başlangıç videosu olacak. Sadece size burada bir soru soracağım ve sonrasında neler yaşayacağımızı göstereceğim. Burada ilk sorum, ilk akıllı eve başladığınızda almak istediğiniz şey nedir veya neler alırlar insanlar? Burada hemen cevap vereceğim. Çoğu insan hemen gider bir tane ucuzundan veya işte ucuzundan, kalitelisinden bir tane ampul alır. İşte ampulü avizeme takarım, ışıklandırırım, yeşil ışık, kırmızı ışık, parti moduna alırım. Güzel bir ambiyans yaratırım. Mantıklı mı? Mantıklı. Ama ışığı da açmanın bir şeyi var. Anahtar. Anahtar kapalıysa ışığı uzaktan kontrol edemezsin. Bu yüzden de tam akıllandırmış olmazsın. Ta ki sen buna bir smart switch veya bir röle alana kadar. O yüzden yapman gereken ilk hemen gideyim ben ampul alayım değil. İlk ne alacağını anlatacağım. Ama ilk önce bir ekosisteme giriş yapmamız lazım. Yani size şöyle söyleyeyim. Bu bildiğiniz neon ledler ucuzlarından böyle. Bu neon ledin böyle kare kumandaları oluyor. Bunları da akıllandıracağız arkadaşlar. Yani o kumandadan çıkan kızıl ötesi ışıklarla birlikte bunları da akıllandıracağız. Bu yüzden akıllı eve bir ilgin veya merakın veya oluşturmak istediğin bir şey varsa kesinlikle bu seriyi takip etmelisin. Yorumlarda da belirt hangi ekosistemi kullanacaksın. Aşağıda belirt, ben hepsine yanıt vereceğim. Ürün önerileri de yapacağım. Bu seri için takip etmeyi unutma.